Merhaba arkadaşlar, üç bin beş yüz T L'miz var. Bununla kırılmaz cam alıyoruz. Alış fiyatı yedi T L, yani üç bin beş yüzü yediye bölersek beş yüz tane alıyoruz. Bu beş yüz taneyi de yirmi T L'den satıyoruz. Yani beş yüz çarpı yirmiden on bin T L gelir elde ettik. Sonra bu on bin lirayla on T L'lik kılıflar alıyoruz. Yani on bini ona bölersek bin tane alıyoruz. bin taneyi de yirmi beş T L'den satıyoruz. bin ile yirmi beşi çarparsak elde ettiğimiz gelir yirmi beş bin T L. yirmi beş bin T L paramız var. elli T L'lik şarj aletleri alıyoruz. Yani iki bin beş yüzü elliye bölün. Bulacağınız sonuç beş yüzdür. beş yüzü de seksenle çarparsam kırk bin T L elde ettik. Sorumuz şu: bu mağaza sahibinin şarj aletlerinin satışından elde ettiği toplam kar kaç bin T L'dir? Şarj aletlerini biz yirmi beş bin T L'ye aldık, kırk bin T L'ye sattık. Arada ne kadar fark var? on beş bin T L'lik fark var. Yani on beş bin T L kar ettik. Cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.